En iyi ChatGPT kullanmanın yolu A C D Q formülü. Yani A C D Q formülü İngilizcesiyle ChatGPT ile daha etkili ve verimli bir şekilde çalışmanın mükemmel bir yolu. İşte adımları. A. Act, davran anlamına geliyor. G P T'den belirli bir alanda uzman gibi davranmasını isteyin. Örneğin bir yazar, bir mühendis, bir tasarımcı gibi. C. Content, bağlam anlamına geliyor. Konu hakkında detaylı bilgi sağlayarak yapay zekayı doğru yönlendirin. Ne kadar net bilgi verirseniz o kadar iyi sonuç alırsınız. D. Think Deeply, derin düşün anlamına geliyor. ChatGPT'den verdiğiniz bilgiler üzerine derinlemesine düşünmesini ve analiz yapmasını talep edin. Q. Questions, sorular anlamına geliyor. G P T'nin size daha iyi yardımcı olması için sorular sormasına teşvik edin. Böylece eksik noktaları tamamlayabilirsiniz. Bu formül insan ve yapay zeka arasındaki işbirliğini en üst seviyeye çıkarır. G P T'den maksimum verim almak isteyenler için harika bir yöntem. Beni izlemeyi unutmayın.